Herkese selamlar. Yaklaşık bir haftadır bir yükleme yapamıyoruz. Normal şartlarda bu hafta biz e, karavanın iç aksamlarını karavana çevirmeye başlayacaktık. Şayet ki e, motor e, arka blokta bir tapa varmış. Böyle serili beşli tapa. Tapalardan bir tanesi e, delinmiş. Alta videoyu koyuyorum. Bu şekilde delinmiş. E, su sızdırıyor ama bayağı bir su sızdırıyor. Yani e, kapının önünden kımıldatıyoruz arabayı. Yaklaşık iki kilometre gidiyoruz. Doldurmuş olduğumuz su seviyesi yüzde elliden daha aşağı düşüyor. E, sonra ustamızla irtibata geçtik. Tekirdağ'da bulunan, Süleymanpaşa'da bulunan ustamızla irtibata geçtik. Nasıl yapabiliriz, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. E, hemen getir dedi. Getirdik. Yaklaşık iki gündür bakımdaydı. Şu anda da test sürüşündeyiz. Yani ne oldu, ne gitti, ne yaptılar, ne ettiler. Ee, tam olarak tamamlamışlar. Biz de test etmek için yola çıktık. Şu an test ediyoruz. Yani şu an olmuş. Yani hem hararet yapmıyor, harareti yükselmiyor. Hem de sürüş kısmında iyi. E, belli başlı sıkıntılar da vardı. Onları da söyledik. Ama e, sizi ilgilendirecek ve sizin gerçekten güldürecek, yani bunu yapamazlar ya, yapmamışlardır diyebileceğiniz bir durum var. O durumu özellikle size göstereceğim. Yani bunu e, bilmiyorum ama bizim milletimizde böyle bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntıdan biz çok muzdaribiz. İşini ahlakıyla yapan e, çok az insan var. Ender insanlar var. E, yani işlerini düzgün ahlakıyla yaptığı için. Bir de ahlakıyla yapmayan insanlar var. Ve o ahlakıyla yapmayan insanlar neler yapmış gerçekten size göstereceğim. Siz de hayret edeceksiniz. Ee, biz şok olduk gördüğümüzde. Yapmamıştır falan dedik. Hani kaçmıştır falan dedik ama kaçmamış. Gerçekten bunu yapmış. Ee, aracı aldığımız insana çok videolarımızda söyledik. Yani söyleyeceklerimizi söyledik. Bu videoda da söylemeye devam edeceğiz artık. Yani bilmiyorum ya, ayıp yani, bence ayıp. Ben bir ürün sattıysam veya bir şey sattıysam o sattığım ürünün her zaman arkasında durdum ve her zaman da arkasında durarım. Dururum yani. Ee, şok olacaksınız ya. Gerçekten bak, hani olmuş olanı, yani yapılanı gördükten sonra siz bile şok olacaksınız. Yani gerçekten bu yapılmaz ya falan diyeceksiniz. Eminim.
Kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Su kaçaklarını yaptık.
Tamamdır abi.
Ee, onun haricinde başka işler de çıktı. Onları da hallettik. Ama enteresan bir olayla karşılaştım. Gel sana göstereyim onu. Kardeşim şimdi su hortumların çatlamış. Bunları eyvallah değiştirdik. Bunlar genişlemiş. Bak tapalarını değiştirdim. Su tapalarını çürümüş. Mahvolmuş, perişan olmuş. Şöyle bir tapa gördüm. <clears throat> Buraya.
Abi bu nedir böyle? Bu nasıl bir iş bu?
Kardeşim buraya adamlar e, çürümüş tapan e, su kaçağını önlemek için akıllı vida atmışlar.
Bir de akıllı vida yani abi.
E, evet baksana. Akıllı vidayı adam buraya sıkmış. Yani bunu değişmeye üşenmiş. Adam oraya sıvı contalayıp şu akıllı vidaya bak. Sıvı contaya bakar mısın? Doldurmuş buraya sıvı contayı. Buradan göndermiş aga. Yani helal olsun. Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel bir işçilik yapmış arkadaşım.
İyi işlemiş abi. Gerçekten iyi işlemiş.
İyi işlemiş. Yani şunu,
Ellerine sağlık. Biz yolda kalacaktık zaten. Sağ olsun. Onu tıkamış onu oraya.
evet. Bunu böyle tıkamış aga.
Ya bir de aldığımız kişi de şey dedi yani.
Körlemiş.
Tıpa, şey, tapalarını vesairesini bütün hepsini daha yeni değiştirdim dedi. Bunlar değişmeyenler herhalde abi.
Aga tapa namına arabada değişen hiçbir tapa yok. Görüyorsun. Bütün tapalar burada.
İşte sözde tapa değiştirmişti abi o da.
Bak. Bak. Bütün tapaların, arka tapaların bunlar. Buraya adam işte gördüğün gibi akıllı vidayı monte etmiş aga. Su kaçağını. Burada hatta sıvı contayı da etrafına sürüp.
Ben de gelirken şey dedim abi. Yani ahlaklı insanlar ve ahlaksız insanlar ikiye ayrılıyor abi. Biliyorsun. İnsanlar ikiye ayrılıyor.
Evet, kesinlikle kardeşim.
Şimdi abi başka neler yaptık?
Onun onun haricinde akız körüklerin yırtık da aga.
Evet abi.
Akız başını bozmuş. Bunun hatta ters diş tutturup daha doğrusu kafayı da bozmuşlar. Körüklerini değiştirdik. İç körüklerini değiştirdik. Ondan sonra yalama cıvatalarım vardı. Onları yeniledik. Onun haricinde ee, on numarası.
Şimdi şimdi yani iyi duruma geldi motor.
Şu an on numarası.
Şu an az evvel denedim abi.
Şu an kaçak göçeğin yok.
Denediğimde de güzeldi. Yani iyi çalışıyor. Ve motor da temiz duruyor abi şu an. Yani toplanmış.
Kardeşim genel su kaçağıyla ilgili bütün kontrollerimizi yaptık. Ee, bozuk hortumlarım vardı. Onları da hallettirdik. Tapalarını sarıdan yaptırdık. Tornacımız Mesut abi var. O sağ olsun işledi. Hazır tapaları da var bunların. Satılıyor, sacdan yapılıyor. Onların da çürüme olayı olduğu için sarı malzemeden yaptık. Ömürlük. Güle güle kullan kardeşim.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Görüşürüz kardeşim.
Artık bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ee, abime çok teşekkür ederim. Coşkun abime. Ee, bizimle çok ilgilendi. Bakalım abi inşallah seni ziyarete gelirim abi artık.
İnşallah her zaman her zaman kardeşim.
<laughs> İnşallah sadece ziyarete geliriz abi. Ee, çünkü artık üst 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 abi bayağı yormaya başladı.
Çay içmeye de bekleriz kardeşim her zaman.
Eyvallah abi, sağ olasın. Görüşmek üzere. Bir yeri de gösterelim. Ondan sonra kapatalım. Biz neredeyiz? Mekan neresi? Buradayız.